Sisleyeceğim. Beni görmeyecek şekilde. Geliyorum. Çıkma. Çıktı. Hadi bakayım. Quick. Duvarın dibinde küçücük bir kafa. Ve sis arkasından.
Aa ama bombam yok ya. Neyse vuralım.
Groza alıyorum.
Belki abi.
Araba geliyor. Motor daha doğrusu. Of be!
Oo, mükemmel bir atlayış diyor ya.
İnanılmaz bir vuruştu. Gerçekten inanılmazdı.
Aşağıdan geliyor. What? Ne?
Sen o adamı havada zıplayarak
Havada zıplayarak no scope headshot attım. Bu
Bir tane var.
Watch out.
İnanmak başarmanın yarısı derler arkadaşlar.
Çıkartırım. Aha. Kardeşim ben de ben de ben de istemezdim kardeşim. Ben de istemezdim. Al.
Canı sağ olsun. O zaman ben başlıyorum.
Yok abi.
Ben baş. Canımsınız hadi. Şöyle sıradan bir. Şöyle iki. Aha da bu da üç. Aha da bu. Da da bu. Ay Allah. Bak bu biraz kurnaz çıktı ama maalesef kardeşim headshot ustası oldu.
Orada tepede araç var, adam var.
Bir dakika.
Ay! Böyle bir vuruş olamaz.
Ay!
Bu yukarıdaki ne yaptı? Gelmek zorunda. Hadi dostum. Piknik bitti. Gerçeklerle yüzleşme zamanı. Gördüm. Ho! Adrese teslim headshot.
İkinin buraya kadar sürünmesi lazım. Tamam. Arkamdan bot geldi yine. Oh! Ay! O ne? Klip al, klip al, klip al. Çabuk klip al. Çabuk klip al. O
Gördüm abi, bak şurada. Görüyorum.
Ben de görüyorum. Yolluyorum lobiye. Yolladım bir tanesini.
Çok Çok
Mübarek ben. gitti.
Ben
bir daha diğerini diğerini yolluyorum. Diğerini de lobiye yolladım. Tamam. İkisi lobide.
Tamam abi, şurada açıktan gelenler var. Miniskö.
Oğlum lobinin kapısını açık tutun, daha gelecekler var çünkü.
Saattir video çekmeye çalışıyorum. Neden böyle oldu? Kardeşim sen be... Gerçi tümünü kapattık, dur. Ben şu sorunu ortadan kaldırmaya geliyorum. Dur bir dakika. İnşallah ölmezsem. Ölmezse kalırsam bu videoya siz de gelsin. O ne? Bir taneydi. Şöyle ikinci... Oy ben de ölüyordum. Vallahi ben de ölüyordum dostlar.
No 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 no.
Ben keşke var ya sağdan gittim ya.
Hop şimdi. Abi canım. <laughs> Kanka. Adamın adamın merdiven süresini hesapladım. Merdiven süresini hesaplayıp şuradan vurdum bak.
Ersin abi adam vuruyor abi.
Bir dakika.
Sen miydin bize sıkan eşeğimin sıpası?
Nerede adam?
Yukarıda adam gidiyor. üç, iki, bir.
Çok iyi.
Çok iyi. Diğeri nerede?
Ne yaptım?
Bir, bir vuruş attı, şey yapıyor.
Dersine. Az bekle. Geliyorum. Neredesin? Seni alan tarama tekniğiyle bulacağım. Hadi. Hop! Gülümse. Kozmik fotoğrafçılık. Her türlü vesikalık ve biyometrik fotoğraf.
Bunu da temizledik. Uzaktan bir adam geliyor. Dursana bir. Bir resmini çekeyim. Dur dur dur. Hop. Oh man. Kaç metre? Allah'ım. Kaç metre be kardeş? Vallahi Fizan'a kadar vurduk ha. Gerçekten bayağı bir uzak noktadan bulduk.
Bounty hunter at your service.
Kaçtalar iş? Asım galiba araba geliyor. Aynen üç yüz on tarafı köprü tarafından araba geliyor. Headshot yedi bir tanesi. Sen. Sen.
Akreple vuruyor oradan, akreple vuruyor.
Bunu
Manyak, psikopat.
Kanka alana açık girecekler şimdi, girdiler.
Akreple vuruyor.
Ersin
Ay bayılttım onu. Hileyi bayılttım. Hileyi bayılttım kanka. Kanka çok arkada, çok arkada. Şurada bir yerde, şurada bir yerde.
Tamam. Ana. Ulan arabayı patlatsam araba ölecek ha. Hadi.
Wow! İşte bu. Tam da bunu bekliyordum ya. Kaç yüz metre orada biliyor musunuz mu? dört yüz elli sekiz metre arkadaşlar. Renderlama.
Kadir. Güzel güzel oynadı. Biraz da ben kötü oynadım falan. Oğlum bir darlamayın. Şu bataklıktan bir çıkarsam ama. Hadi güle güle.
Fatality.
Lobiye selamlar.
Kime vurulmuş? Sidikli'ye vurulmuş. Güldür güldür. Rapa rapa rapa. Şimdi gelenlerimiz var. Evet, yine misafirlerimiz var. O! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yaptım ben? Ben ne yaptım lan? Ah! Ay!
Siz geri zekalı mısınız? Aa, Dilana'yı sattılar. Bir dakika. Oha! Kaç metreden vurdum lan onu? Aman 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 yeriz yeriz yeriz. Ne yapan yeriz? Dilana'yı sattınız. Bu böyle olmaz. Dilana'yı satmayacaktınız arkadaşlar. Kendinize gelin.
Oyunun bug'ına bak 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 bak. O bak ikinci bak. Bak altta ikinci de bak. Sola geçti. Görüyor musun? Aha. Görüyor musun? Aha. Oy. O neydi abi? O neydi öyle? O ne öyle? Şşş.
Tamam, önü al kanka. Ben oraya bomba gönderiyorum.
Ben de yolluyorum. Patlayacak büyük ihtimal. Buna patlar.
Oho! Hayır, basalım mı?
Basalım abi, patlamadı.
Aha vurdum, düşmedi. Oh my shit! Oh my god, Allah'ım bu neydi öyle? Mert görmeliydin.
Vallahi kafadan izleyelim.
Mert. Oğlum bir vurdum motorlu.
Oh be, sakal tıraşı. Bak yan çiziye. Oo vurdum. Hareketlere bak ya.
Fatality.